Ee, dün akşam bu tam McDonald's, e, ismi değişti şimdi gerçi. Tam McDonald's'ın karşısından buraya geçerken e, Şirinevler'den uzun saçlı şeyi gönderdiler. Tekkeci var. Bir tekkeden bir tane pırlanta eğitim kursunda e, birlikte birlikte eğitim gördüğüm Sait, Bakırköy'den Sait, Coşkun Kuyumcusu'ndan Sait, tekkeden bir de uzun saçlı birisi var.
Стоит в прошлый раз вот так. Да вон в углу у нас.
O e, e, yani
Ну, серьезно, Настя.
pırlanta eğitim kursundaki kadrodan bahsediyorum. Tekkeden birisi vardı. O bugün e, şeyde gelirken, şu yoldan karşıdan buraya gelirken e, kafamı düşürdü. Hani enerji bedenimin kafasını düşürdü.
Я еще мелкая была, прям совсем мелкая.
Bu şeyde Balat'ta bir tane çocuk var. Ben saçımı uzattığım zaman o saçını kestirmişti.
Он как был тебе половинка.
Saçımı ben uzattığım zaman o saçını kestirmişti. O çocuk burada beni sol gözümü erkeklere, hani onun sol gözü benim gözümde erkeklere takılıp böyle şey var. Bu e, şeyin, bu savaşın ozan olup e, eşcinsel dişçi olup yan tarafındaki eşcinsel aşçı var. Onların takımı için vücudumu parçalayıp e, e, eşcinsel yapmaya çalışıyorlar. Yani bu tekkeden, Tugrul İnancer tekkesinden yapmaya çalıştıkları oyun bu.
Спасибо, блин, у меня голова болит, Настя.
Evde de banyoya girip kadın oynamıştı. Daha sonra Güler, Güler ve Tuğba onun oynadığı, kadın oynadığı oyunu, o kapalı çarşıda kuyumcu. Onun kadın oynadığı oyunu e, şey yaptılar. E, e, enerji adam yapıp onu kadın yaptılar İstanbul'da. Evi, evin içerisine girdi oyunda. Evin içerisinde de kadın oynadı. Şeyde de e, iş yerine de girdi. E, Serpil, Oğuz, e, Serp, Serpil'in bankacı olarak, Garanti Bankası olarak Oğuz'un oradaki bir e, ne derler ona? E, bar, bar, bar işletmecisi olarak çalıştığı yerde e, büyük bir ihtimal Hayri de Murat'ı oynuyordu.
Наверное, но это не точно.
Hayri de Murat'ı oynuyordu orada e, oyun, oyun oynadıkları yerde. O uzun saçlı olan ismini hatırlamıyorum. Ama onu tekkede görmüştüm. Hatta şu konuşmayı yapmıştım. Seni tekkede gördüm. E, sen bu tekkeyle mi? E, sen bu tekkede değil miydin diye konuşmuştum. O da söylemişti yani niye niye herkesin içinde söylüyorsun gibisinden e, karşılık vermişti.
А я еще пока ехала вчера, жвачку
E, büyük bir ihtimal bu Tverskaya'daki yabancı dil kursuna da onlar adam göndermişti tekkeden. Buraya da oradan adam gönderdiler. Büyük bir ihtimal uluslararası aldıkları bu on beş Temmuz oyunları için de verdikleri oyuncu oydu diye tahmin ediyorum.
Воды
Bu Ya üzerimden, yani çünkü bu işler de benim üzerimde kalmıyor. Benim o çocuğu büyük bir ihtimal ya hani bir enerji bedeni veriyorlar bana. Verdikleri enerji bedeni bir ruh halini geçiyor, bir belli safhaları geçiyor ve daha sonra başka bir safhaya geliyor. Büyük bir ihtimal o semtteki çocuğu da bozmaya çalışıyorlar. Bu işin içine yani bu, o zaman arkadaşlık yaptığım o çocuğu da o çocuğu da bozmaya çalışıyorlar şu anda büyük bir ihtimal. Ve bunu Tugrul İnancer Tekkesi'nden yapıyorlar. İyi günler.